Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalı takip ediyorsanız yakın zamanda çocukluğumun favori oyunu Sonic Adventure DX'e geri döndüğümü görebilirsiniz. Gerçi bu videoyu çıkarmam o kadar uzun sürdü ki artık yakın zaman değil sanırım da neyse. Eğer ilginizi çekiyorsa oyunu baştan sona oynadığım oynanış videoma bakabilirsiniz. O videoda oyun hakkında en küçük boş detayına kadar düşüncelerimden bahsetmişimdir. Bu videoda ise oyunun derli toplu incelemesini yapayım dedim. Önce direkt oyunun en sevdiğim yanı hakkında konuşayım. Hikayesi. Daha doğrusu hikayenin anlatılma biçimi diyeyim. Oyunun hikayesi basit. Chaos adlı antik bir yaratık var. Bu arkadaş Chaos Emerald'lar aldıkça güçleniyor. Sonic ve Tails da Chaos son formuna dönüşmeden önce Emerald'ları bulup Chaos'un yıkımını kullanmak isteyen Eggman'i durdurmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi hikaye basit. Hikayeyi güzel ve inovatif yapan şey şu. Oyunda farklı karakterler var. Bu karakterlerin ayrı hikaye modları var ve hikayeler birbirleriyle kesişiyor. Bu muhteşem bir konsept ve gerçekten çok çok az oyunda kullanıldığını gördüm. Bir karakterin hikayesini oynarken hikayede belli başka bir karakteri gördükten sonra gidip de o yeni karakterin hikayesini oynamak, bir başka karakter o karşılaşılan noktaya kadar ne yaptı, o noktadan sonrasında ne yaptı görmek, karşılaşılan anları her karakterin kendi bakış açısından yeniden izlemek o kadar güzel bir fikir ki. Yaşanılan anlar oynadığın karaktere göre farklılık gösteriyor. Gerçekten sırayla hikayeye tüm karakterlerin point of view'undan bakıyoruz gibi bir şey yani. Çok derin olmasa da, üzerine çok sahne verilmese de her karakterin karakter gelişimleri, motivasyonları, objektifleri de var. Mesela hikaye Chaos'la alakası olmayan, tüm hikayenin bayağı dışındayken yanlışlıkla ucundan buluşan Big the Cat'in bakış açısından bakmak gerçekten komik oluyor. Bu farklı hikayelerin kesişmesi olayı kesinlikle daha fazla oyunda kullanılmalı. Zamanı içinde şu an hala da bayağı inovatif bir fikir. Bu durumun tek sıkıntısı bu kesişen sahneler bir noktadan sonra sıkabiliyor. Sonic ve Gamma'nın dövüşünü mesela hem Sonic'in hem Tails'ın hem Gamma'nın hem de Amy'nin hikayesinde görüyorsun. Herkesin görüş açısından küçük değişiklikler olsa da bir noktadan sonra aynı olayı minnacık farklılıklarla görmek harbi insanı bayıyor. Yine de sunduğu ilginç konsept sanırım buna değer. Herkesin hikayesini oynadıkça yavaş yavaş ana büyük hikaye hakkında yeni detaylar öğrenip olayı yavaş yavaş çözme durumu da güzel. Tüm hikayeleri bitirince her şeyi bağlayan son bir bölüm açılması da tatmin edici. Hikayenin diyalogları, seslendirme ve animasyon hakkında ne diyeceğimi tam bilmiyorum. Yani belki objektif olarak kötü denilebilir ama ben bayılıyorum. Ne kadarı nostaljiden kaynaklı, ne kadarı Oyunun kendi abartı stilinin hissiyatından bilmiyorum. Ama bir remaster'da bile bunların değiştirilmesini ne kadar istiyorum emin değilim. Abartı, devamlı tekrarlanan replikler, gülünç diyaloglar ve seslendirme, yüz ifadeleri bence harbi oyunu daha eğlenceli kılıyor. Biraz Spider-Man 3 ve Star Wars prequel'larının bazı saçma gülünç diyaloglarını sevmekle ve bu noktada değişmesini istememekle aynı durum bence. Ama şunu söyleyeyim, bence grafikler harbi o kadar da eskimemiş. Yani tabii ki teknik bakımdan eskide, bundan kaçış yok da art style yani görsel tasarımı bence hala güzel görünüyor. Karakterlerin görünüşü de bölümlerin atmosferi de iyi bence. Cartoony oyunların gerçekçi görsel tarzda oyunlara göre büyük bir avantajı cidden kolay eskimemeleri. Teknik olarak grafikler geride kalsa bile oyunun kendi tarzı ölümsüz. Karakterlerin tasarımı da bence dediğim gibi harbi muhteşem. Daha tam çocuk hallerinden büyük hallerine geçmemiş, ergen halleri gibi bir şey olmuş. Belki bununla büyüdüğümdendir ama bu Sonic tasarımı kesinlikle favorilerimden diyebilirim. Bu bahsettiğim modeller DX modelleri bu arada. Dreamcast versiyonundan farklılar. Bence bu versiyonlar çok daha iyi. Şey de ilginç yani. Ben harbi Adventure 2'de de Heroes'da da modellerin kötüleştiğini düşünüyorum. Adventure DX'teki halleri en iyi. 2000'lerin biraz daha edgy tasarımlarını çok iyi gösteriyorlar. Okey, hadi artık oynanıştan bahsedelim. Oyunun ana gameplay'i doğal olarak Sonic'inki olsa da karakter sayısından kaynaklı oyun birçok farklı oynanış tarzı içeriyor. Final bölümüyle birlikte 7 farklı oynanış biçimi bile denilebilir. Bu oynanış şekillerinin bazıları bence modern oyunlarla kıyaslandığında bile hala manyak iyi yanlar bulundururken bazıları da ne yazık ki oyunun sonuna ulaşmaya çalışırken sıkıntıdan zar zor geçilen, kontrollerin kendisiyle savaşmanı gerektiren zorluklar sunuyorlar. Direkt söyleyeyim, Sonic'in oynanışı bence muhteşem. Herhangi bir Sonic oyunundaki favori oynayışım. Bu en son oynayışımda klavye ile oynadım ve şöyle diyebilirim. Klavyede olsun, controller'da olsun Sonic'in oynanışı gayet iyi eskimiş. Kontrollerde eskimişlik ve bayağı clunk beklerken oyun beni şaşırttı. Gayet akışkan ve responsive'di. Şu anki modern Sonic oyunlarındaki dash butonuna basıp anında hızlan felsefesinin aksine bu oyundaki Sonic oynanışı momentum üzerine. Yani hızlanman için biraz koşman, o hızda kalmak için dikkat etmen gereken bir oynanış. Tabi hemen hızlanmana bayağı yardımcı bir light dash seçeneğimiz de var. Yani bu özellik oyunu kolaylaştırıp durumu yeni modern Sonic oyunlarıyla aynı noktaya getirmiyor mu diyeceksiniz. Pek öyle değil. Bu dash ve zıplama butonunu doğru zamanlamayla kullanarak yetenekli oyuncular bölümlerde manyak zıplamalar gerçekleştirebiliyorlar. Oyuna bir oynaması kolay, ustalaşması zor açısı katıyor.
Oynanışı derinleştiriyor. Ayrıca bu dash de momentum üzerine olduğundan hangi platformdan, yokuştan falan nasıl atladığına göre gideceğin mesafe ve genel hızın değişiklik gösteriyor. Otomatik bir şey değil yani. Kontrol sende. Sonic'in oynanışındaki bir özellik de homing attack. Havaya zıpladıktan sonra ikinci kez zıplama butonuna basarak yapılan bu hareketin bayağı clunky olduğunu, düşmanı ıskalayıp saçma ölümlere neden olduğunu söyleyen insanlar var. Biraz haklı olabilirler belki. Oyunu defalarca kez farklı yaşlarda oynamalarımdan ben de öyle bir sıkıntı olduğunu hatırlıyordum da ne yalan söyleyeyim. Bu sefer oynayışımda vallahi öyle bir şey hissetmedim. Hatta öyle yakınındaki her şeye otomatik kolayca atlayan bir homing attack'tense senin spesifik bir noktaya dönüp de düşmanla bağlanmasını kendin sağladığın bir homing attack'i ben şahsen yeğlerim. Tabi şunu söyleyeceğim. Oyunlarda Clunk'la oynamayı öğrenmek diye bir şey var. Bu şu demek. Bazı oyunlarda Clunk vardır. Yani kontroller bazen istediğin şeyleri yapmaz, takılırsın falan. Oyuncu oyunu o kadar oynar ki bu Clunk'a alışır. Artık bir negatif olmayı bırakır. Bende ve oyunu çocukluktan beri oynayan diğer insanlarda bu tarz bir durum gerçekleşiyor olabilir. Belki de yani harbi sadece oyunun negatifleriyle oynamaya alıştığımdan artık bana zorluk çıkarmıyorlardır. Her şekilde ben bu oynayışımda neredeyse hiçbir problemle karşılaşmadım. Bu momentumlu Sonic oynanışının hala en son çıkan Frontiers'dan da Shadow Generations'tan da daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tek sıkıntı genel olarak oyunun her oynanış şeklinde bir kamera sorunu var. Bu kamera problemi oyuna başlarken olacağını düşündüğüm kadar problem olmadı. Kamera genelde bölümler boyunca yardımcı olup göstermesi gereken şeyi gösteriyor. Ancak tamamen saçmaladığı noktalar da kesinlikle yok değil. Oyuna bir gün remaster gelirse kesinlikle geliştirilmesi gereken noktalardan. Ama evet, buna rağmen Sonic'in oynanışı ve tüm hikayesi, bölümleri gayet iyi. Yani neredeyse. Niyeyse hikayenin iki yerinde Sonic'le oynamayı bırakıp baya sıkıcı mini game'ler oynuyorsun. Kasino bölümünde direkt oyunu bırakıp pinball oynamaya başlıyorsun. Bir de Tails'ın otomatik zerre yetenek istemeyen uçak minigame'i var. O minigame'i bir de Sonic'te iki kere oynadıktan sonra Tails'la iki kere daha oynaman gerekiyor. Artık dördüncü oynayışımda kusacaktım. Oyuna saat katmak için konulmuş minigame'ler diyeceğim de kısalar da aynı zamanda. Ne kadar daha uzatıyor yani hikayeyi. Harbi biraz gereksizdiler. Neyse, Tails demişken Tails'ın oynanışına geçelim. Sonic'inkinden çok da farklı değil. Homing Attack yerine yorulana kadar uçuyorsun. Dash yerine de kuyrukla bir saldırı var. Tails Sonic'le hikayesi en çok kesişen karakter olduğundan bölümlerde farklılık olsun diye bölümlerini Sonic'le yarış yapmışlar. Ne yazık ki yarışı kaybetmek imkansız gibi bir şey. Çekişmeli, adrenalinli bir yarıştan çok hızlıca oynayıp geçtiğin eğlenceli sayılır bölümler oynuyorsun. Fena değiller. Ama Sonic'in hikayesine kıyasla oynaması biraz daha sıkıyor. Sonraki karakter Knuckles. Knuckles havada süzülebiliyor.
Duvarlara tırmanabiliyor, yerleri kazabiliyor ve yumruk atıyor. Bölümleri de kırılıp kaybolmuş Master Emerald parçalarını bulmak üzerine. İşte yakınlığı gösteren bir radarla Emerald arıyorsun. Bence bu bölümler bayağı eğlenceli. Kesinlikle Sonic'ten sonra en sevdiğim oynanış Knuckles'ın. Hızlı süzülme ve duvarlara tırmanmayla bu istediğin gibi dolaşabildiğin bölümlerde elmas aramak gerçekten eğlenceli. O kadar eğlenceli bir konsept ki Knuckles'a böyle ayrı bir spin-off oyunu bile verebilirler. Ne zaman oyunun bu Knuckles kısımlarını oynasam hep keşke bu oynanış tarzıyla dünyada gezip collectible topladığın bir open world Sonic oyunu olsa diyorum. Frontiers gibi bir tane değil. Cartoony, Sonic'e yakışan bir görsel biçimli, momentumlu oynanış tarzıyla bir open world istiyorum. Bu Knuckles bölümleri o tarz bir oyunun hissiyatını küçük dozlarla veriyor. Tek sıkıntı herhalde Chaos 4 boss'unu Sonic ve Tails'da oynadıktan sonra Knuckles'da biraz bile değişmeden yeniden oynaman gerekmesi. Oyunculara aynı boss'u 3 kere oynatmak gerçekten artık psikopatlık. Oynadığın karakterlerin farklı yetenekleri olduğundan yeterince farklılık var diye düşünülmüş olabilir de kesinlikle yeterli değil. Oynadığın karaktere özel yetenekleri kullanan yeni mekanikler eklemeleri gerekirdi. Mesela kasino bölümünü açma şekilleri 3 karakterin de farklı. Kendi özelliklerini kullanarak açıyorlar. Aynı tarz bir şey bence bosslara da entegre edilmeliydi. Neyse, sırada Gamma var. Ve ne diyeyim arkadaşlar, ben Gamma'nın bölümlerinde pis sıkıldım. Hikaye yine farklı bir bakış açısı sunduğundan falan güzel de oynanış berbat diyene haksızsın demem. Yani öyle çok clunky, oynanılamaz bir şey değil de direkt sıkıcı. Beynini kapat ilerle tarzı bir oynanış. Oynarken en çok burada bunaldım valla. Amy ise ilginç. Çocukken onun bölümlerini oynamaktan nefret ederdim. Çünkü geriliyordum. Bölümlerde seni takip eden bir robot var. Benim için bölümler çocukken bildiğin korku oyunuydu. Şimdi ise robot biraz aptal. Pek eskisi gibi germedi beni. Yine de diğer oynanışlara göre güzel bir farklılık sunuyor. Amy'nin kendi oynanışı da neredeyse güzel olacakmış. Son anda rezalet olmuş. Karakter koşmaya başladıktan sonra vurma tuşuna basarsan Mario'da zamanlamayı doğru yaparak yaptığın zıplama tarzı bir zıplayış yapıyor. Bunu yapmak gerçekten eğlenceli. Ne yazık ki hiç akışkan değil. Koşmazken vurma butonuna basarsan karakter olduğu yere vurup tüm hızı kesiyor. Kaç kere yeterli hızlı olduğumu düşünüp zıplamaya çalışırken rastgele yere vurarak olduğum yerde durdum anlatamam. Koşarken yerdeki küçük bir şeylere takılıp yeniden normal yürüyüş hızına düşmesi, yine olduğu yere vurması o kadar tilt edici bir şey ki. Baya ilginç ve eğlenceli bir oynanış olabilecekken oyunun en clunky etrafa takılmalı oynayışı olmuş. Oyunun en kötü oynanışı ama rahat bir şekilde Big the Cat'inki. Hikayeyi olaydan alakasız sadece arkadaşı Froggy'ye kavuşmaya çalışan random ass şişman kediyle oynamak okey komik de karaktere verdikleri oynanışa hala yıllar geçse de inanamıyorum. Sega'da kim gidip 6. karakterin oynanışını gelmiş geçmiş en rezalet balık tutma minigame'i yapalım dedi, cidden merak ediyorum.
Bu oyunu oynayan herkesin nefret ettiği kısım bu. Oyun size hiçbir şey söylemiyor. Aslında feci kolay bir mini game olmasına rağmen oynarken saçlarınızı koparmak istiyorsunuz. Bu son oynayışımda da gidip internetten guide izlemem gerekti, öyle diyeyim. Birisi de yazmış yorumlara. 3 gündür geçmeye çalışıyorum. Bu guide'la 3 saniyede geçtim. Saçmalık, oyun hiçbir şey söylemiyor demiş. Haklı. Ben çocukken saatlerimi verdim bu Big the Cat bölümlerine. Eskiden YouTube'da doğru düzgün guide falan da yoktu yani. Kritik nokta şu. Balıklar veya işte Froggy oltaya yakalandığında hemen çekmeye başlamıyorsun. Önce oltayı biraz oynatman gerekiyor sağa sola. Sonra o ortada tutma mini game'ini oynaman gerekiyor. Oyun sana bunu söylemiyor ve ilk bölümde niyeyse Froggy sen oltayı sola sağa salak gibi çekiştirmesen de hemen yakalanıyor ve mini game'i oynatıyor. İkinci bölüme geçtiğinde o yüzden iyice afallıyorsun. Neyi farklı yaptım da ilk bölümü geçtim, şu an neyi yanlış yapıyorum diye kafayı yiyorsun. Cidden rezalet. Bu oyunun gerçekten bir iletişim problemi var bu arada. Big'in hikayesinde iki kere guide'a bakmam gerekti. Karakter durmadan yolundaki şeylere takılıp itmeye çalışıyor. Böyle olunca ben de doğal olarak bir noktada bir arabayı itmeye çalıştım. Daha sonra başka yerde de iterek özellik açıyorsun. Ama yok, bu arabaya özel başka bir şey yapman gerekiyor. Arabayı kaldırabiliyorsun. Bunu oyuncu nasıl bilsin? Oyun her şeyi itebildiğini gösteriyor. Kaldırmayla ilgili bir şey söylemiyor. Oyun bazen cidden insana hiçbir şey söylemiyor. Çocukken bu iletişim eksikliğinden dolayı Sonic'in hikayesinde kanalizasyonda tıkılı kalmıştım. Uzunca bir süre Sonic'in hikayesini bitiremedim yani. Lightspeed Dash'in butonuna basılı tutup ringleri alarak çıkman gerekiyor. Çocukken bunu hiçbir şekilde çözememiştim. Oyunda etrafta küçük tiyolar veren kırmızı toplar var. Ama bazen gerçekten yeterince yardımcı olmuyorlar. Yani ben en azından ilkokulda oyunu bu yüzden bitirememiştim işte. Oynanışın zorluğundan değil, nerede ne yapacağını bilmediğinden. İlkokulda değilseniz çok sıkıntı olmaz herhalde de. İşte yine Big the Cat'te iki kere guide'a bakmam gerekti valla. Bugüne kadar hala oyunda bölümlerde nasıl daha iyi rank alınıyor onu da bilmiyorum. Oturup araştırmayacağım bile. Oyunun kendi söylemesi gerekir. Ben valla bildiğim gibi bölümleri olabildiğince hızlı bitirme şeklinde oynarım. Sonic'e en yakışan oynanış da bu zaten. Ama evet, bu oyunda renk almak kesinlikle hızla alakalı değil. Belki ringlerini yüksek tutmak, mekandaki yaratıkları öldürmek, bölümü tamamen keşfederek ilerleme tarzı bir durumdur. Öyle bir şeydi sanki. Ama saçma bence. Sonic'in olayı hızlı olmak. Bölümü ne kadar hızlı bitirirsen o kadar iyi renk alırsın mantığı. Bence her zaman Sonic'e daha çok yakışan bir oynanış stili. Bu oyunda da öyle olmasını isterdim. Ama hub'ı, oyunun dünyasını bayağı seviyorum. Kesinlikle menüden bölüm seçmektense bölümlere böyle hub'da ilerleyerek gitmek çok daha eğlenceli.
İşte bu tarz bir open world Sonic oyunu isteğimi iyice arttıran bir durum. Hub'da küçük gizlilikler, açılabilir yetenekler falan var. Feci dolu olmasa da keşfetmek, oyunu rushlamayarak, mekanların tadını çıkararak oynamak gerçekten tatmin edici. Çocukken bu mekanlarda o kadar roleplay yapardım ki. Direkt bu küçük Sonic dünyasının içinde yaşıyor gibi hissederdim. Herkesin hikayesindeki belli noktalarda Master Emerald'ın durumunun değişmesi, karakterlerin hikayede o sırada nerede ne yaptığına göre belirmeleri falan. Böyle küçük detaylar dünyayı canlı hissettiriyor. Çok derin, dolu olmasa da bu oyundaki hub bence çok güzel. Ve kesinlikle yeniden düzgün hub'ların Sonic oyunlarına gelmesini istiyorum. Sonic oyunlarına benim ve birçok kişinin yine gelmesini istediği bir şey de Chaos Garden. Oyunun içinde ayrı bir oyun var ve çocukken buna bayılıyordum. Kendi Chao'ların oluyor. Yumurtadan çıkıyorlar. Onları besliyorsun. Hayvan verip evolve'lamalarına, statlarının artmasına sebep oluyorsun. Ve sonra da yarışlara çıkarıp başka Chao'larla yarıştırıyorsun. Bayağı eğlenceli bir mod. Ama yine oyun sana çok bir bilgilendirme yapmıyor. Ve açıkçası Chao'nu güçlü yapmak için bayağı grind yapman gerekiyor gibi bir şey var. Ben yani hayatım boyunca hiç bu modda iyi olmadım. Chao'larım hep ezik kalıyordu. Hiç kazanamıyorlardı yani. Yeterince grind yapıp 100.000 hayvan vermediğimden mi bilmiyorum da öyleydi yani. Ama biraz daha modernleştirilip daha fazla içerik sunularak bu modun geri getirilmesini cidden istiyorum. Mobil oyun bile yapabilirsiniz hatta. Öyle bir şeye çok iyi gider bu konsept de. Mobil oyunlarda hep bir yerde tıkanıyorsun sonuçta, bilmiyorum. O yüzden düzgün oyun yapın veya düzgün bir Sonic oyununa mod olarak yeniden getirin. Bu arada videoda biraz geç bahsediyorum da oyunun müzikleri her Sonic oyununda olduğu gibi muhteşem. Bölüm müzikleri de muhteşem. Vokalli karakter şarkıları da muhteşem. Her karakterin kendi şarkısı olması, ortaya çıktıklarında onlarla birlikte çalmaya başlaması falan da eğlenceli yani. Son olarak da bosslardan bahsedeyim. Oyunun bosslarına çok iyi diyemeyeceğim. Bazıları eğlenceli olsa da, güzel attack pattern'lar sunsa da bossların çoğu feci basit ve odaklanmadan geçebileceğin bosslar. Hele yani diğer oynanılabilir karakterlerle karşılaşma bossları direkt şaka gibi. Yani bosslar o karakterlerin kendi movesetini kullanıyorlar. Bildiğin bir oyuncuya karşı başka bir oyuncu tarzı bayağı eğlenceli bosslar olabilirlermiş de hiç öyle olmamış. Yakın bile değil. Genelde dalga geçmiyorum, 3 saniyede bitiyorlar. Ben çocukken ilkokulda kendi kendime bossları daha adrenalinli göstermeye çalışıyordum. Kafamda öyle oynuyordum yani. Bilerek damage alıyordum, karakterleri konuşturuyordum, çekişmeli göstermeye falan çalışıyordum. O karakter bossları o kadar rezalet ki bildiğin kendi eğlencemi kurmam gerekiyordu denilebilir. Sonic ve Tails'ın son boss'u güzeldi ama mesela. Öyle çok çok zor olmasa da yeterli zorluk sunuyorlardı ve attack pattern'ları güzeldi.
Super Sonic boss'u da yine fena değildi. Daha çok müzik ve atmosfer taşıyor evet ama Chaos'a momentumla ulaşman gerekmesi yoksa suya geri düşmen yaratıcı bir mekanik. Zaten bu inceleme boyunca dediğim gibi bu oyunun manyak iyi inovatif fikirleri var. İçinde bir yerlerde 10 üzerinden 10'luk kusursuz bir Sonic oyunu var. Ama ne yazık ki elimizdeki ürün bu değil. Şimdi kimseyi kandırmayalım. Ki yani bunu ne kadar bekleyebiliriz? Oyun 1998 yılında çıktı. Bu DX versiyonu 2003'te çıksa da 1998 versiyonundan çok da farklı değil. Oyun eski bir oyun. Kesinlikle günümüz standartlarında olmayan yanları fazla. Ama içinde hala altın değerinde konseptler de var. Sonic'e yakışır görsel biçimli hub, momentumlu oynanış, kesişen hikayeler. Bunlar hep manyak potansiyelli fikirler. Sonic franchise'ından en çok istediğim şey de bu yüzden bir Sonic Adventure Remaster'ı veya daha iyisi direkt baştan remake'i. Yani dürüst olalım, ben oyunu bayağı seviyorum. Bu halini de seviyorum. O yüzden o tarz bir remaster durumunda sadece grafikleri güncelleseler, oynanışı birazcık daha akışkan yapsalar bana yeter ve kesinlikle tatmin olurum. Ama gönül ister ki gerçek bir remake yapsınlar. Oyunun güzel her şeyini alıp kötü yanlarını düzeltip bize gerçek bir Sonic şaheseri sunsunlar. Neyse, ileride ne yaparlarsa yapsınlar, bu oyun tüm iyi yanlarıyla kötü yanlarıyla Big the Cat balık avlamalarıyla kalbimde özel bir yere sahip. Ve nostaljiyi, her şeyi bir kenara bırakırsak bile içinde kesinlikle yeni fanların da en azından bir kere denemesini gerektiren güzel yanlar bulundurduğunu düşünüyorum. O yüzden evet, herkese kesinlikle oyuna bayılacaksın diyeceğim bir oyun olmasa da siz izleyenlere bir deneyin. Oyun hiç pahalı değil. Denemekten ne kaybedersiniz diyeceğim bir oyun. Benim günümüze kadar hala favori Sonic oyunum. Generations ve Roblox Sonic Speed Simulator da bayağı seviyorum gerçi. Valla diyorum, Roblox deyip geçmeyin. Oyun bildiğin Sonic Adventure formülüyle yapılmış bir MMO gibi. Neyse, yeterince yapledim. Sonic Adventure DX onca yıldan sonra hala güzel bence. Benden bugünlük bu kadar. Hadi hepiniz kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Thwip thwip.